Merhaba.
Hı?
Sen ne yapıyorsun bu saatte burada?
He ben mi? Şey, şey kitap okuyordum.
Yoksa beni mi bekliyordun?
Yok yok şey buralarda bir yerlerde olacaktı o kitap. Nerede acaba?
Melek mi geldi?
Sen uyumana bak Tolga. Ee, akşamın nasıl geçti?
Sorma. O oyuncu bozuntusu takmış kafayı saçlarına. Babam gene haklı çıktı. Babamın dediği gibi ben tam bir gerizekalıyım.
Yok, kendini suçlama. O herifi bir elime geçirsem çıtır çıtır yiyeceğim.
Fıstık.
Senin saflığından yararlandı. Senin temizliğinden.
Gerizekalılığımı da unutma.
Hı-hı. Doğru.
Ne yapıyorum ben Allah aşkına böyle? Sen bunların böyle küçük küçük durduğuna bakma. Sırf kolesterol yapar. Adamı davul gibi şişirir.
Aslında kendimi de suçluyorum ben. Kendi çıkarım uğruna senin saflığını kullandım.
Ay Ömer Bey, ne şekersin.
İş hayatımızla özel hayatımızı birbirine karıştırmayalım.
Aman Ömer Bey, gene başlama Allah aşkına. Şurada beraber yaşıyor sayılırız. Ya bir bakıma.
Galiba haklısın. Biliyor musun? Sen şu kapıdan o herifle çıkıp gidince içim içimi yedi. Sana bir şey olur da üzülürüm diye.
Hiç kendini üzme. Boşu boşuna da için içini yemesin. Fıstık ye. Üzüleceğin hiçbir şey olmadı. Projeni mahvettim mi acaba?
Yo. Bu akşamdan sonra onu oynatmaktan zaten vazgeçtim.
<laughs> Doğru. O gitsin öbür dizide salya sümük komaya girsin. İyi geceler Ömer Bey.
Yani o adamın tekmeyi...
İyi geceler Tolga.